Allah Kur'an'da bir kızdan bahsediyor. Aziz kardeşlerim, bu kızın boyundan posundan bahsetmiyor. Kızın şişman ya da zayıf olduğundan bahsetmiyor. Güzelliğinden, çirkinliğinden bahsetmiyor. Zenginliğinden, fakirliğinden bahsetmiyor. Irkından bahsetmiyor. Memleketinden bahsetmiyor. Bu kızın yürüyüşünden bahsediyor. Diyor ki temşi alestihyain. Bir kız vardı diyor, çok edepli yürüyordu diyor. Edepli yürüyordu. Ya bakın, bu kızın ismi Kur'an'da yok ama bildiğimiz bir şey var. Bu kızın edepli yürüyüşü Kur'an'a ayet olmuş hocam. Bizim kızlarımız, kadınlarımız ayaklarına bir topuklu giyiyorlar. Ondan sonra tık tık bana bak, bana bak, bana bak. Benim vücuduma bak, bacağıma bak, göğsüme bak, saçıma bak, dudağıma bak diyor. Ama ümmetin kızı bakın öyle bir yürümüş ki Allahu Zülcelal onun yürüyüşünü Kur'an'a ayet yapmış. İşte Kur'an kalbe indiği zaman inkılap yapar hocam. Kur'an kalbe indiği zaman o karanlıkları aydınlığa tebdil eder.